Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft oynayacağız. Geçen videoda demiştim Minecraft oynamak korku ama e, korku demiştik. Korkuyorum demiştik. Neyse, konuşmayı unuttum, özür dilerim. E, yanımda Bartucuğumuz var, Sapık Bartu. Hoş geldin.
<laughs> İyi. <laughs>
<laughs> Evet, teşekkür ederiz. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz ee, buradan Amerikalılara laf etmek istemiyoruz ama ee, bir dakika, YouTube'un sahibi Amerikalılardı değil mi?
Dızcı Faruk.
Neyse, burayı keseriz. Ee, bizi bizim de ebesinin ama kadar God set var. Çünkü arkadaşlar e, beleşçilik yeteneklerimiz sağ olsun.
Çok ayıp.
Mustafa'cığımla beraber bunları kastık hep beraber. Şimdi arena var. Arenada kapkaç yöntemiyle beraber eşya dızlıyoruz. Burası da Mustafa ile beraber yaptığımız pilot. Burada God setler var ve God V I P iki yüz iki T L falan. Bizde bir sürü God set var. Çünkü beleşçilik yöntemleri yani. P kırk, P otuz tüm setlerden var bizde böyle. kırk setler burada mesela. Şurada P on setler. Şurada P on beşler. Şurada P yirmi beşler. P on yediler. Bu God setler yani P seksen beşler. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu gördüğünüz baltayla, bir dakika aşağıdaydı. Şu gördüğünüz taşaklı balta nerede o? Omega X yani Sharpness seksen beş. Anladınız? Sharpness level seksen beş. Yani bir
Tertemiz hızlanma.
yani bir koruma on adama tek atabilecek kabiliyette bir şey biri. Ve God setler arasındaki en güçlü setleri seçeceğim. Mesela koruma seksen beş aldım abi. Koruma seksen beş aldım. Pantolon olarak koruma seksen beş nerede? Koruma alt seksen beş aldım bir tane. Koruma seksen beş göğüslük. Ondan da bir dakika videoyu durdurayım, ben set dizip geliyorum arkadaşlar. Videoyu başlat. Evet arkadaşlar, e, buradan e, Mustafa'ya çok teşekkür ediyorum. Buradan ölürsem o e, Mustafa Gezen on iki ismi şurada çıktı. Ölürsem hakkısını, hakkını helal etsin. <laughs> Lütfen helal et Mustafa. Neyse hadi spawn'a gidelim.
İçinden geçer ama.
Spawn hazır dursun da ölmek ölür, öleceğimi bildiğim an spawn çekeceğim yani. Bunu çektiler. Ulan yine bedavaya konuklu. Envanterim hazır. on altı tane yüzde aldım. Elimde Omega X var. Çatır çutur indireceğim yani. Ve en iyi setler üstünde şu anda görüyorsunuz. Bir tane kuvvet içiyorum.
Hızımı basıyorum. Şöyle alıyorum bunları. Bir tane de enç, ençlimi yemeyeyim neyse. Bismillah. <laughs> Arkadaşlar ölürsem hakkınızı helal edin. Öldü. Yok ben V I P'lere fazla sataşmamayı düşünüyorum. Şu V I P'yi keselim mesela hızlıca. Aa, birini kestik arkada hemen iki saniyede. Kaçıyorlar. Şimdi abini topla gel. Onun avradını diye. İşte diye. Onun avradını ne oluyor? Anne ya. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Gülmemek için kendimi zor tutuyorum.
on kişi alıyorlar. Oh! Amen. Ölmek istemiyorum. Kaçıyorum. Yok arkadaşlar bu çok kötü bir fikirdi.
Kaç altı F dört çek kanka. Kaç altı F dört çek.
Aynen aynen üç iki bir. Aa, bir sıfır yazarken biri vurdu. on kişi vuruyor arkamdan benim. Bu ne, çete misiniz lan siz? Dokunmayın bana artık. Speed basacağım. Gençleyeceğim. Nasıl böyle vuruyor?
yedi yirmi dört topuk topuk topuk.
Kanka yedirmiyor topuk da ağzıma sıçıyorlar. Arkadaşlar ölürsem çok kötü olacak.
Ya dön sen onların ağzına sıç o zaman. O balta onların hepsine tek atar.
Kanka yedi kişiler bak, beş altı kişiler.
Kanka o balta hepsine tek atar. Pek seksen beşsin zaten, ölmezsin.
Kanka adamlar da P seksen beş, hepsi V I P.
O, o kılıç her türlü çok fena vurur oğlum.
altı dört çekiyorum.
Sen daha dal.
Hayır on bir saniye. sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. Aa, bir yazarken altı dört çektim. Bir dakika ölmüş olabilirim.
The Last Deny.
Lütfen ölmemiş olayım. Elim ayağıma dolaştı ya. Arkadaşlar o setler çok pahalı. Sadece Good V I P olanlar alabiliyor.
Hepsini tızlayarak aldın <laughs> zaten, helal yoldan değildi.
Kanka ya ne yapayım ama çok pahalı kanka.
Seti geç.
bir sıfır yazdığımda altı dört çektim. Umarım ölmemişimdir ya. Öldüysem çok üzülürüm. Keşke bir saniye daha bekleseydim. Umarım ölmemişimdir.
Kanka on altı tane eniştim vardı, zırh dayanmayabilirdi. Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Ben sunucuya girince size devam edeceğim. Evet, şu an sunucuya girmiyor. Bekle, Minecraft'tan bir çık gir yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyundan bir çık gir yaptım. Şu an bir tık üzüldüm. Umarım ölmemişimdir. Öldüysem de yani canım sağ olsun dediğim. Allah'ım lütfen ölmemiş olayım. O Godset çok pahalı ya. Gerçek oyun parasıyla alamıyorsunuz. Allah'ım lütfen ya. Kim girdi bakayım?
Senin sesin de bana geldi. Hı.
Tamam. Sunucuya girsin de lanet olsun ya. Hala disconnect diyor oğlum. Ne oldu? İnternet mi gitti? Bir dakika, internetimiz <laughs> görünecek.
Bir şey mi? Bence bir kala altı F dört çektiysen onlar gitti bu arada.
Kanka bir saniye kala altı F dört çektim ya. Bir saniye daha bekleseydim belki halledebilirdik.
<laughs> Niye o kadar heyecan yaptın lan?
Kanka arkamda on kişi vardı. Kanka birine bir koydum, tamam mı? Adam V I P abisinin yanına gitti böyle.
Videoyu YouTube'a atmayan
Abi abi dedi. Sonra <laughs> abisi bir koştu bir koydu ama. Giriyorum. Eğer şey değilse spam çekeceğim direkt. Aa giriyor.
hadi.
Neyse bir hatıramız oldu en azından. Bu video dokuz dakika on dakikaya geçerse bu arada. YouTube'a biraz... Ay yine disconnect diyor ya. Ban mı yedim oğlum? <laughs>
<laughs> Dızcılıktan banlandınız.
Hadi join world. Hadi join world. Disconnect diyor hala ya. Neyse ben girince videosunu şey yaparım arkadaşlar.
Spawn çektin mi?
Arkadaşlar ölmemişim ve spawn çekemiyorum lagdan dolayı şu an. Sunucunun T P S'i kaç bilmiyorum. Spawn çekemiyorum. Zırhımın haline bak. Herkes chat'e lag falan yazıyor. Save G G kanka direkt. Oğlum tam öleceğim an server çöktü. Abi şansıma inanamıyorum.
Kaşar.
Aspanla geldim. Abi şansıma sıçayım. Sunucunun yayın yarısı oyunda değil ve ölmemişim. Deliriyorum. Allah'ım sen beni buradan kurtardın ya Rabbim.
Allah'ım ne olur. Bir de kanka bir de şey oluyor videolarda. Ee, şöyle bir sıkıntı oluyor. Klavyeyi kırıyormuş gibi ses geliyor. Nasıl çözeceğimizi <laughs> bilmiyorum.
<laughs> İşte o, o benim klavyem özellikle.
Ha geldim.
<laughs> Fena olur.
Allah'ım Mustafa. Dua et. Kanka. Bir ödenek. Ha tamam. Mer bir dakika, merhaba arkadaşlar ne ya? Arkadaşlar az önce bir video kaydı bitti. Kendi kendine zırhımın halini görüyorsunuz. beş altı kere vurdular ve zırhım direkt G G oldu. Birazcık direnmeye çalışsaymışım demek ki ağzına sıçılacakmış setimin. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer kanal iki yüz aboneye geçince yüz yirmi, yüz yirmi üç T L'lik bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ben onun özel bir video çekeceğim. O videoya like atıp abone olup yorum yaparsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Bir de Instagram hesabımdan takip etmeniz lazım. Instagram bilmiyorum, yapmaya da bilirim onu. Abone olun, like atın yeter arkadaşlar. Hadi gözünüz aydın. Set gitmedi. Bugünlük bölümümüz bu kadar. Görüşürüz. Bir dakika lan. Ha. Bay bay. Bir dakika, sonu yapamadım. Bay bay.